Belediyelerde gerontolog, ergoterapist ve dil ve konuşma terapistleri için görevde yükselme ve unvan değişikliği yolu açıldı. 11 Aralık 2025 tarihli Resmi Gazete. Belediye ve bağlı kuruluşları ile mahalli idare birlikleri personelinin görevde yükselme ve unvan değişikliği esaslarına dair yönetmelikte değişiklik yapılmasına ilişkin yönetmelik. Özet: Bu yönetmelik, belediye ve bağlı kuruluşları ile mahalli idare birlikleri personelinin görevde yükselme ve unvan değişikliği esaslarına dair yönetmelikte değişiklik yapmaktadır. Yapılan değişikliklerle, mevcut yönetmeliğin 5. ve 9. maddelerine, gerontolog, ergoterapist, dil ve konuşma terapisti unvanları eklenmiştir. Bu eklemelerle, adı geçen meslek gruplarındaki personelin görevde yükselme ve unvan değişikliği süreçlerine dahil edilmesi amaçlanmıştır. Böylece, ilgili meslek profesyonellerinin yerel yönetimlerdeki kariyer gelişim yolları resmiyet kazanmıştır. Yönetmelik, yayımı tarihinde yürürlüğe girmiştir ve hükümlerini Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı yürütür. Mevzuat kaynaklı yükümlülükler. Yerel yönetimler, ilgili meslek gruplarındaki personelin görevde yükselme ve unvan değişikliği süreçlerini yeni düzenlemeye göre yürütmekle yükümlüdür. İlgili personelin kariyer gelişim yollarını bu yönetmelik çerçevesinde planlamak ve uygulamak. Fırsatlar. Gerontolog, ergoterapist ve dil ve konuşma terapistleri için belediyelerde kariyer ve yükselme fırsatlarının artması. Yerel yönetimlerin, bu uzmanlık alanlarındaki personel ihtiyacını daha etkin karşılayabilmesi. Vatandaşlara sunulan sosyal ve sağlık hizmetlerinin kalitesinin artırılmasına katkı sağlama potansiyeli. Uygulamadaki riskler. Yeni eklenen unvanlar için görevde yükselme sınavları ve kontenjanlarının belirlenmesinde idari zorluklar yaşanması. Mevcut personel yapısında denge ve adalet sorunları yaşanması ihtimali. Etkilenen sektör ve meslekler. Yerel yönetimler, belediyeler, bağlı kuruluşlar, mahalli idare birlikleri. Sağlık ve sosyal hizmetler, gerontolog, ergoterapist, dil ve konuşma terapisti istihdam eden, edecek kurumlar. İnsan kaynakları yönetimi, kamu sektörü. Eğitim, ilgili meslek dallarında eğitim veren kurumlar. Güncel mevzuatı takip etmek için abone olup, bildirimleri açınız. İçeriği faydalı bulduysanız beğenebilir, yorumlarınızla katkıda bulunabilirsiniz.